Bak. Hay ananın ama orospu.
Hay ananın ama orospu çocuğu ya.
Anladın mı?
Anladım, tam anladım.
Bunu biraz daha şekillendirmen lazım.
Yok ya, uğraşıyorum, her gün uğraşıyorum. Amına koyayım, eski kaldı ya. Doğru doğru.
Ahmet Hanzara çok teşekkür ederim Sabri. Bak.
Diyorum ki mide toplaşalım abi. Midde aldım verdim yapalım.
Ayarlıyorum abi.
Tamam.
Mide gelin, mide gelin, ateş etmeyin kanka. Mide ateş etmeyin.
Eğlenceli olur lan.
Tamam, mide ateş etmeyin, gelin.
Toplanın mide.
<clears throat> Aynen öyle.
Kimde kim alışıyor?
Evet,
Burak arkadan
kanka Şizo'yla Fero alışıyor işte.
Tamam.
Oğlum.
Biz buraya dizilelim abi. Dizilelim buraya böyle.
Karambitimi kes, karambitimi. Sami.
Ne la Fero?
Oğlum şunu atmayın işte amına koyayım ya.
oğlum Gelin dizilelim, gelin gelin.
Ya Şunu.
Alo.
Hadi dizilin.
Tamam bir dur. Ha siktir Fero. Oğlum bana da lan.
Sustum deve.
Kim ya?
Geliyor değil mi? Hepsi
Beyler oyunumu anlatıyorum. Deveci oynuyoruz. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve.
Bu deve.
Üçten geriye sayıyorum. Üçten geriye saydım. Cüce yapmayanları vurdum bir, vurdum iki, vurdum bir. 1, 2, 3. Üçten geriye sayıyordum. Niye eğildiniz?
Bak hepsi eğildi, görüyor musun?
Bir dakika, bir dakika, şu an ne oynanıyor şu an? Niye ne yapıyorsun şu an? Adam alışmıyor muyuz? Tamam.
30 saniye kaldı, 30. Bir daha toplaşacağız buraya.
Hayır, kanka Allah aşkına ya.
Oğlum diyoruz size ya.
Ya Allah kahretsin ya.
Fero da beni vuruyor. Beni niye vuruyorsun Fero amına? Ben ne yaptım ya?
O kadar belliydi ki.
İsyan başarısız.
Hızlı yapsa olacaktı ya.
Hayır hayır Fero ya Allah aşkına ya şu çocukla alver yap çabuk seri. Gelin şuraya kanka.
Makara olur Fero makara olur.
Tamam, Vurmayın oğlum.
Vurmayın oğlum birbirinizi ya.
Vurma vurma kanka vurma. Sami abi kızıyor oğlum.
Dizilin abi şuraya.
Sami niye vurdun çocuğu?
Oğlum salak mısın sen?
Adamı niye vurdun salak? Adamı niye vurdun amına koyayım ya?
Allah'ım sabır. Ya halis misiniz ya?
Sami niye vuruyor kanka adamları?
Kanka vurmadım ben, ateş etmedim, saçmalama.
Hepsini körlemişim ya.
Amına kodumun sarhoşu ya.
İsyan 2.
Ben kimseye ateş etmedim, sikmeyeyim yani, anladın mı? Amına kodumun hayatı. Ananı Bu çocuğu şimdi.
Atıyorum bombanızı.
Atma artık bir bomba, yeter be.
Yalvarırım şuraya gelsin. Lan dur ateş etmeyin ya.
Atma bir şey ya. Yalvarırım ya.
Dinle. Dinle T.
Hay ananı.
Kim atıyor?
Ben rufa çık, rufa çık, çık rufa.
Bu deve, bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. En son bana vurdum bir, vurdum iki, vurdum üç cüce.
Gitsene, rufa git, rufa gitsene. Rauf abi gel sen de
deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüç. Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum niye vuruyorsun adamı? Niye vuruyorsunuz adamları? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Bak. Burak Kılıç bak, ananı sikeyim koptum Burak.
Bak yalvarıyorum ya.
Kanka aldım verdim yapalım hadi.
Kanka Allah aşkına aldım verdim yapalım hadi lütfen.
Hadi. Baba vallahi dışarı çıkacağım. Yemin ediyorum dışarı çıkacağım lütfen ya.
Daha dur oğlum, şeye gideceğiz ya.
Kanka, evet, evet hadi ya.
Pummel Party.
Nereye lan?
Daha dur oğlum, iki tane CS oynayacağız, sonra onu oynayacağız.
Aa.
Evet tabii hadi ya. Hızlı.
Beyler vuran orospu çocuğu.
Ya vurma vurma.
Kanka vallahi mouse <laughs> şey olmuş.
Salak mısınız?
Oğlum vuran orospu çocuğu da ateş etsin. Ne yapayım amına koyayım, anladın mı?
Bu şey.
Kanka.
Bu çocuğu. Ya ne koyacağım monitöre ya şimdi.
Tamam şimdi.
Alpo atma bak, o flashları atma.
Atmadım, atmadım, atmadım.
Çido da almış bak, Çido atabilir.
Allah'ım nefes alamıyorum.
Kanka şöyle tam oynayalım hadi.
Devam et Şizo devam et, Şizo devam et, devam et kardeşim.
Ya neydi atıyorlar?
Kanka bu cüce bu deve, bu cüce bu deve.
Kanka, bir dakika.
Cüce yapmıyor.
Kanka.
Vurdum.
Allah
Yine fight çıktı amına.
Ha kekolar.
Koptum adamı sikeyim.
Burak.
Bırak valla.
Abi uzak yapalım. Online'dan yapalım. Online yapalım abi. Uzaktan şurada base'de kalalım yapalım hadi.
Harbi online yapalım.
Online yapalım abi. Boş ver.
Kanka tamam ciddi ciddi beyler tamam.
Hadi hadi gel bir de, gel bir de harbi ciddiyle.
Kanka çenem ağrıyor. Çenem ağrıyor.
Geçin abi direkt.
Vallahi başım ağrıdı ya.
Tamam geçin abi direkt.
Ciddiyim.
Burak bir de flash'ını attım.
Bırak. Smoke'unu attım bro oyna.
Flash. Atma ne?
Oğlum bomba niye atıyorsun orospu çocuğu?
Atma ney.
Abi tamam şuraya geçsenize beyler. Şu kısma gelsenize buraya.
CT'ler buraya gelsin. Bak CT Şizo gel buraya. gel Yukarı.
Buraya, buraya, buraya.
Babam yukarı çık.
Abi, bir dakikamız var hadi.
CT. CT çık yukarı.
Ne fark eder salak.
Ya sus orospu çocuğu. Karışma işime.
Baba,
Çipe git abi Roof'a git.
ben.
Roof'a git. Rido gel buraya.
Of, geç.
Rido gel buraya.
Çıkarım lan. Gel gel.
Gel buraya.
Tamam.
Şizo, Fero in aşağı abi. İn. İn aşağı abi.
Abi son bir dakika abi.
Git abi cüce deve cüce deve.
Hayır hayır.
Bak.
Şizo. Al birini kanka.
Bak,
Ya da Fero al birini. Fero al birini.
Bir dakika. Şu an kimler var?
Fero al birini.
Kanka!
Atma flash. Atma. Ne yapalım şimdi? Ne olur.
Kanka ne olur. Kanka atmayın.
Ne olur. Ne
Göreyim göreyim kimler var. Orospu çocuğu bırak. Sana diyoruz ki vurma amına kodumun çocuğu.
Adamın
Benim adamlarıma niye vuruyorsun?
Of
Helal kanka bomba kuruyor bomba kuruyor dur. Nerede oğlum?
Alpo senden. Alpo senden. Biliyorsun.
Hiçbir şey bilmez. Hiçbir şey bilmez.
Bomba be bomba be.
CT gelebilir.
Sus.
CT gelebilir.
Aha.
Aha.
Ay,
Aa, iyisin.
Kanka Allah aşkına bir dakika ne olur dinleyin ya. Yalvarırım Fero. Bir şey de abi şunlara Fero.
Abi Burak orospu çocuğu. Bak hep Burak orospu çocuğu.
Alakam yok.
Sesi çıkmıyor
Bırak oğlum oğlum. İki tane bir eşli sarhoş oldu senin ananı sikerim bak. Bir saatlik yol var. Amına koyayım çocuk gelir seni döverim bak. Vallahi döverim seni.
Abi atma flash ya ne olur ya.
Elimdeydi kanka, vallahi elimdeydi kanka.
Hala neydi atılıyor bak, bir şeyler atılıyor bak.
Kanka canım 50, 50 bak, canım 50, canım 50.
Bak ne atma
Geçin, geçin gene geçin seri.
Hadi gel. Rauf abi gelsene.
Ferit abi, Ferit abi.
Yeto Bir kelime söyle Yeto.
Geçin abi yukarıya.
Bak Yeto Yeto.
Bir şey söyleyeceğim bak Burak Ananı sikeyim kanka.
Ah, Yeto ya, Yeto.
Koptu amına kodum çocuk, koptu amına.
Hadi geç Yeto Yeto.
Tamam yeter yeter. Ya ananı götünden sikeyim ya amına.
Abi online yapalım bak, online yapalım bak, bana güven, bu online.
Online zaten orospu çocuğu, online yapalım de. Nereye online olayım?
Uzakta uzakta olacaklar abi.
Beyler tamam tamam şakasız tamam. Mide gelin abi.
Tamam harbi kanka artık gitti.
Hadi başlıyoruz.
Silahları base atsın.
İnanıyor musun sen buna ya?
Bak
Silahları base at.
İnanmıyorum.
Aynen bıçakla kalsanıza bıçakla.
İnanmıyorum.
Attım.
İnanmıyorum.
Bizim takımda kimse atmadı kanka.
Çocukları ya.
Gitme abi git.
Çıkın aynı yerlere.
Silahımı almaya gidiyorum.
Hayatta atmam, hayatta atmam. Atmayın kanka, niye sıkıyorsun?
Bir de smoke'unu attım kanka rahat kesin
Niye sıkıyorsun? Çıkalım kanka.
Orospu çocuğu, atma.
Kanka mal sıkıyor ya. Durmaya çalıştım, durmuyorlar.
Abi pencerede biri var amına koyayım.
Kanka çiçek yaptım, oturuyorum burada.
Ben de senin yanındayım kanka. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Beyler çiçek yapın, çiçek yapın. Gelin şu üste.
Ya niye öldürüyorsun?
Sen atma kanka, atma Rauf ya.
Yani
Amına koyacağım.
Dedik
Atma diyorum sana, amına koyayım. Tamam.
Atmayın.
Kızın amına gerçekten rovaşata çekeceğim az kaldı.
Yok yok.
Oynadığımız oyuna bir bakın. Bir saattir insanlara ne izletiyoruz? Bir saattir. Utan. Orospu çocuğu bırak. Utan.
Allah'ım bırak.
Yani gerçekten GTA 5 sahile döndü. Sikeceğim anasını artık. Hadi artık ya.
Allah Allah ya.
Hemen yardım yap abi. Hemen base'de base'de.
Tapırayım ha.
Beyza bu da Beyz'den online deyip duruyor amına.
Abi base'de kal ne olur.
Kanka gel
Taba bas, taba bas, tapırayım ha. Dikkat et.
Aha siktir sabah iyisin.
Pardon. Pardon.
Çünkü orospu çocuğu sensin Burak.
Pardon.
Sami.
Kanka ben aşağıdayım.
Peru var ya açtım kanka.
Başlat şunu Allah aşkına, aynı takımlar başlatsana. Kur oğlum direkt. Aynen öyle. Aynen öyle Ardis. Okudun lan oyunu. Ay çok kötü oldu.
Kendi yeri belli oldu Önüne doğru giderken Mako şimdi Jen tarafından bir oyuncu gelecek. Harika oynadı.
Çok iyi lan.
Ne? İnanılmazsın Ardis! Ardis! Bu nasıl bir clutch?
Ne?
Yeri belli. Farklı açılardan geliyorlar ve 1 ve 3.
Gel kardeşim gel. Sony INZONE. Sony gaming ekipmana da girdi. Gel. Sony kalitesi artık kulaklıklarda. Hem wireless hem ergonomik. Yani bak kafamda yok gibi. Şık tasarım. Noise cancelling özelliği, gürültü engelleme özelliği. Bak bunu hiçbir kulaklıkta bulamazsın. Dışarıdaki şu an odamda olan bütün gürültüleri tak diye kesiyor. Ferit galiba artık başka kulaklık kullanamayacağız. Evet Çiğdem. Ne yapacağız? Wireless. Şarjı uzun gidiyor. Mikrofonu güzel. Mikrofonun testini yapmıştık. Aynı zamanda monitör. Bak monitör. Dehşet bir şey. M9. Bendeki bu. 4K 144 Hz IPS 27 inç. Çöş. Mutlaka bir göz gezdirin arkadaşlar. Satışa da çıktı galiba. Şeyler, kulaklıklar. Monitör çıktı mı tam bilmiyorum. Bakayım. Nereden alabilirim? Ha bak. My Sony Shop'ta da var. Teknolojika'da da var. Ha siktir, müziğe bak.
Gelecek ama Breach'inden
Oğlum çok iyi lan. Acil müzik ismi.
Diye düşünüyorum.
Aferin Okan.
Breeze de gelebilir ama işte dediğim gibi mesela şimdi burada Leviathan acaba Ascent'e ne kadar hazır?
Çok kötü yedim. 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 Aferin falan.
Aynen Bu arada Ascent.
çok kötü yedim.
Aynen.
Geçtiğimiz Masters'ta 3 defa oynadılar. İşin tuhaf tarafı 3 galibiyet.
Orospu çocuğu!
Ferhat raket maket ne yapıyorsun abi sen?
Tenise başladık.
Hem sıfır noktası.
Oğlum salak, tenis biliyorum ki ben zaten.
Kanka yaşlılık sporu.
Tamam da ya.
Kanka yaşlılık sporu amını siktiniz sala. Aptal orospunun dölü. Beni dinle. Kaç yaş var aramızda? Ha? Seni var ya amına koyarım. Bütün sporlarda siker atarım seni Burak. Bütün sporlarda. Ne gülüyorsun?
Abi aman böyle birden hareket yapma, birden topa vurayım falan.
Salak bu çocuk ya. Basketbolda bir oynayışı var ya böyle bak.
Çok rezalet bu arada. Gerçekten rezalet ya. Harbi.
Ya ben ne anlarım
T-Rex gibi oynuyor amına koyayım.
Fero benim ama okey değil mi lan? Ben iyi oynuyorum lan bence.
Gel çalım manyağı bak.
Tamam.
Ya gel futbola amına koyayım. Gel futbola ya.
Gel gel gel.
Futbola 1v1.
Futbola 1v1.
Tamam Champions'a geleceksin değil mi sen? Gidiyoruz 1v1 atıyoruz halı sahada.
Varlığı tabii ki A'yı güçlendirmelerini
Yok abi
Ne oldu? Götü yemedi.
Angel ultiyi açtı A'ya doğru gidecekler gibi.
Anını iptal ettim.
A arkasında da şu an mevcut.
Burak harbi lan delikanlı gibi. Kim yener? Sen misin Ferit mi? Sen misin kim?
Sen misin Ferit?
Sen misin Ferit mi? Sen mi Ferit? Sen mi Ferit mi?
Burak'ın adım bak, Burak 5. adımdan sonra öldü kanka. Bak basketbol oynadık. Okan abiyle Fero benle bu malı verdiler bana amına koyayım. Götümüzü sikti Fero'yla şey Okan abi. Ve Burak ondan sonra Burak ondan sonra 3 gün dışarı çıkmadı.
Oğlum Okan abi de yani bana sanki.
Ne oğlum amına koyayım, erkek spor oynuyoruz orada lan. Tabii sert oynayacak adam.
Okan abi var ya. Bana ya beni masa.
Seksist bir yaklaşım. Ben bunu onaylamıyorum.
Evet sen diğer sporları niye şey yaptın şimdi?
Öyle Burak.
Siktimin.
Öyle sert oynayacaksın ya.
Hayır ben.
Abicim.
Anladım. Sertlik sadece erkeklere Spor falan.
Burak gelsene bir. Teniste gelsene bir teniste.
Tenis
O topu götüne sokayım tenis topunu. Gel Allah aşkına.
Ben de bunu onaylamıyorum.
Gel bir tenis vs atalım seninle.
Onayladığım bir şey değil abi.
Bir iyi abi izledik yani.
Hasar almadığı için takım arkadaşlarına silah atabilecek
Abi tenis filesi kadar zaten Burak'ın boyu amına.
Onlar adına Angel'ın ultisiyle
Arkadaşlar boyla alakası yok.
Sürekli böyle vuruyor değil mi?
Muazzam bir savunma yapıyor burada.